Asgari ücret görüşmeleri pandemi koşullarının gölgesi altında sessiz sedasız yürütülmeye çalışılıyor. Bildiğiniz gibi asgari ücret çalışanların alması gereken en düşük ücret olarak kabul ediliyor ve dünyanın birçok ülkesinde bu ücret sembolik bir anlam taşıyor. Dünya genelinde çalışanların asgari ücret oranı onda 1 iken bugün Türkiye'de çalışanların neredeyse yarısı asgari ücret veya daha düşük ücret ile çalışmaktadır. Bu durum aslında asgari ücreti ortalama ücret haline getirmiştir. Asgari ücret sadece bu ücretle çalışanları da ilgilendirmiyor. Diğer çalışanların ücretlerini de emekli aylığı, yaşlılık aylığı gibi maaşları da belirliyor. Yine bilindiği gibi Asgari Ücret Tespit Komisyonu 5 işçi, 5 işveren, 5 hükümet temsilcisinden oluşuyor. Yani asgari ücretin belirlenmesi tamamıyla işveren ve hükümet temsilcilerinin insafına bırakılıyor.
Asgari yaşamak istemiyoruz. Asgari yaşamak istemiyoruz. Asgari yaşamak istemiyoruz.
Uluslararası Çalışma Örgütü'nün asgari ücret tespitine ilişkin sözleşmesinde işçinin ve ailesinin ihtiyaçları, genel ücret seviyesi, hayat pahalılığı, sosyal güvenlik yardımları ile diğer sosyal grupların göreceli hayat standartları asgari ücretin belirlenmesinde dikkate alınması gereken unsurları deniyor. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre ise çalışan herkesin kendine ve ailesine insanlık onuruna uygun bir yaşayış sağlayacak, her türlü sosyal koruma aracılığıyla da tamamlanan adil ve elverişli bir ücret almaya hakkı vardır deniyor. Yoksulluk sınırının 8.000, açlık sınırının 3.000 liraya dayandığı pandemi koşullarından dolayı işsizlik, açlık ve sefaletin daha da arttığı bugünlerde belirlenecek asgari ücret daha bir önem kazanmıştır.
İnsan haklarıyla insandır. İnsan haklarıyla insandır. İnsan haklarıyla insandır.
Asgari ücretin belirlenme sürecinin hükümet ve işverenlerin insafına bırakılmaması için işçi sınıfı ve emekçi örgütlerinin, emekten yana tüm ezilenlerin, yoksul halk kesimlerinin ortak taleplerini birleşik bir şekilde savunması ve bunun mücadelesini vermesi çok önemlidir. Bugün açlık ve yoksulluk sınırları düşünülerek, salgın şartları da hesaba katılarak asgari ücret belirlenmesinde sadece işçinin kendisi değil, ailesi de esas alınmalıdır. Asgari ücret vergi dışı bırakılmalı ve net 4.000 lira olarak belirlenmelidir. Asgari ücret görüşmeleri şeffaf ve kamuya açık yürütülmelidir.
Milyonlarca çalışanla birlikte yine milyonlarca insanımızı etkileyen asgari ücretin insanlık onuruna yaraşır, insanca bir yaşam sürdürmesini sağlayacak düzeyde belirlenmesi için görüşmeleri yürüten işçi sınıfı ve emekçi örgütlerinin yanında olduğumuzu, bu mücadelede birlikte olduğumuzu buradan duyuruyoruz. Maltepe Forum.
Alp'e teşekkür ediyoruz.